Anne en sevdiğin Anadol hangisi?
Şu siyah kuaför olan şey mi?
Sizin zamanınız gibi kolay değildi bu işlerimiz.
Tabii canım, şu an her şey.
Evet.
Ben arabayı çok severim yani. Hiç ben sizin şey olarak hani
Evet. Ha, en son tanıdım evet. Ha, medeniyet onlar diyor. Yüksel çay kahve falan. Türkiye. Türk otomobil koleksiyonu böyle başladı. Beş basmayla başladı.
çok zengin evet.
Kırmızı.
Yaşatmak nasıl? Hatta şey bile var.
Evet, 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 evet.
Orada Aile Şeref'in kötü rolü oynayan.
Tamam.
O araba ya.
Abi o zaman aşk güzeldi.
Bunlar, bunlar kesin
Sen oradan çek abi.
Ama Anadolu da ya zaten şuna şöyle otursana sen. Rahat oturmaya alışık değilsin zaten. İşleri devredeceğim diye ben. Klasikleri.
İşte Datsun tüm arabaları çalışan Datsun iki yönetim yine bayağı Abi biraz çalışıyor, abi bitmiş diye.
Çalışıyor. O zaman akü şarj ediyor. Komple.
Benim ise yirmi tane C üç aracım
Ne çekiyorsun? Bu işi Kendini ilgilendiriyoruz. Anadolu'nun bin dokuz yüz altmış yediden bin dokuz yüz seksen üçe kadar yapmış olduğu üretilen modellerin bulunduğu bir koleksiyon yoktu Türkiye'de. Ee, ve yerli ve milli otomobilimiz olduğu için de e, ben e, tüm araç serisinin bir arada olabileceği özel bir Anadol Garaj koleksiyonu yapmaya karar verdim. E, ve diğer eksik olan modelleri de orijinal bir şekilde tamamladık. E, şu anda e, böyle ilk e, tüm Anadol koleksiyon serisinin olduğu bir koleksiyon elde ettik. Bunun için tabii İzmir'de zaman zaman bizim e, fuarlarımız oluyor. İzmir Klasik Otomobil Derneği'nin. Burada klasik otomobillerimizin e, sergilenmesi oluyor fuarlarda. Burada da yine genç nesil, e, yeni nesil e, bu araçlara ilgi gösteriyor. Zaten bizim amacımız aslında bu araçların yeni nesillere e, taşınması, anlatılması. Yani otomobil tarihçesinin, Türk otomobil tarihçesinin e, yeni nesillere de aktarılması. Yani benim kızım da mesela ilk S T C'yi kullandı. Yani biz çocuklarımızla bunu e, aşılıyoruz.
Hani onunla ilgili de şöyle bir detay var.
E, koleksiyon benim için önemi şu, ben e, aslında yani otomobil, Anadol yerli otomobilin e, geçmişinde bir iz oluşturmak istiyorum. Tüm serileri bir araya onun için topladım. Bunu çocuklarıma aktaracağım. E, tüm serilerin oluşması bence çok önemli. Şimdi herkesin bir modele merakı oluyor, ilgisi oluyor veya işte bir nostaljisi oluyor. Ama bu araçların orijinal haliyle ve tüm serisinin olması bence e, otomobil severler için önem arz eden bir şey. Ve bunu inşallah e, yaptık, e, yaşatacağız. E, şimdi otomobil sevdası ayrı bir konu. Yani herkesin bir ilgi alanı var. E, otomobil ilgi alanı olan e, gençlerin de bunları görmesi, yaşaması lazım. Çünkü artık teknoloji de değişiyor, üretim de değişiyor. Ama bu bilgilere sahip olması lazım. Geçmişimizi bilelim ki geleceğe ona göre bir projeksiyon yapabilelim.
Gelen gençler ne yorumlar yapıyorlar?
Ya gelen şimdi gençler şaşırıyor. Ya yerli mi, Türk mü, Türk otomobili mi? E, falan şaşırıyorlar. Yani e, bir de bu arabalar altmış yedi. Yani altmış yedide başlıyor. altmışlı ve yetmişli yıllar. Dolayısıyla yani o yıllara göre üretilmiş bence çok özel araçlar. Türk tasarımı olarak yapılmış araçlar. Ee, Anadolu'larda e, motor, e, Ford motor kullanılmış. Yerli bir motor yapılmamış. O da Anadolu'nun aslında bir artısı. Yani sorunsuz motorları. Ee, ama dizaynı e, bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor. Yani bugün bir Spor Anadolu dediğiniz zaman yani Spor Anadolu'ya baktıkça bakasınız geliyor. Çok keyifli bir otomobil.